Lionel Messi'nin Camp Nou'da Sadık Çiftpınar'la buluşma sebebi neydi? FIFA U20 Dünya Kupası 2013 yılında ülkemizde düzenlenecekti. Turnuvaya ev sahibi olarak katılacak Türkiye U20 milli takım oyuncularından Sadık Çiftpınar, organizasyonun tanıtımı kapsamında Barcelona'ya giderek Lionel Messi ile bir buluşma gerçekleştirdi. Çiftpınar'dan üzerinde ismi yazan 10 numaralı Türkiye formasını hediye alan Lionel Messi, "Buradan tüm Türkiye'yi en içten biçimde selamlıyorum. Eminim bu organizasyona en iyi şekilde ev sahipliği yapacaksınızdır" ifadelerini kullanmıştı. Grup aşamalarında El Salvador ve Avustralya'yı mağlup etmeyi başaran Türkiye, Gaziantep'te oynanan son 16 turu maçında ise Fransa'ya 4-1 mağlup olarak turnuvaya veda ederken, Sadık Çiftpınar turnuvadaki hiçbir maça ilk 11'de başlayamamış ve istediği şansı bulamamıştı. O dönemlerde Galatasaray altyapısında oynayan oyuncu Yeni Malatyaspor'daki başarılı performansıyla Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sarı lacivertli takımda 2,5 sezon forma giyen oyuncu 27 maçta görev alıp 2 kez de gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe'den sonra 2021 yılında Yeni Malatyaspor'a geri dönen Sadık Çiftpınar şu anda Kasımpaşa formasıyla Süper Lig'de mücadelesine devam ediyor.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.